Bitiyor bak yine dün, yitiyor kalbime her mevsim. Bana sonbahar yaprak dökümü. Ah her mevsim bana sonbahar yaprak dökümü.
Günaydın hayatım.
Günaydın. Hayriye, gazeteler geldi mi?
Aa, gelmiştir, gelmiştir. İlan için değil mi? Hadi inşallah. Yüzümüze gül ya Rabbim. Hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Ne bu telaş sabah sabah?
Gazeteye bakacağım, ilan çıkmıştır.
Beylerbeyi'nde tarihi köşk sahibinden satılık. Kaç para olduğunu yazmamış.
Gerçekten kaça satıyoruz abi?
Sormadım.
Bir öğren Şevket. Vallahi kandırırlar babanı.
Birkaç tane ev alabiliriz inşallah.
Tabii tabii. En az 10 tane alırız.
Çıkmış mı?
Hı hı, çıkmış.
Ver bakayım.
Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Günaydın yavrum. Hani nerede?
Küçücük ilan.
Ha.
İnsan çerçeve içinde verir. Kim görecek bunu?
Görürler Ferhunde. İlgilenen bu sayfaları okuyor.
Bence internete de resmini koymak lazım.
Aa, Ali Rıza çıkmış, gel bak.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Günaydın.
Bak bak. Bak şurada gel. Okunuyor değil mi? Çocuklar internete de koyalım diyor.
Bakarız.
Hayırdır inşallah.
Alo, buyurun. Efendim? Evet evet, bizim ilanımız. Baba, ilan için arıyorlar.
Vallahi de ay. Ayol sabahın körü de.
Telefonda fiyat söylemeyin.
Buyurun efendim. Evet. Evet. Tabii tabii görebilirsiniz. Adresi veriyorum.
Epey eskiymiş.
Tarihi bina tabii. Çok kıymetli.
Ah şu duvarların dili olsa da konuşsa. Ne saltanatlar gördü, ne güzel günler yaşadı. Biliyor musunuz eşimin babası bu evde doğmuş, düşünün yani.
Bir resim çekebilir miyim?
Resim mi? Evi çekeceksiniz, anladım.
Ben emlakçıyım.
Ben de alıcısını zannettim.
Bu evi portföyümüze koymak için resmini çekmek lazım. Müşteri kolay.
Kusura bakmayın ama keşke emlakçı olduğunuzu söyleseydiniz. Biz sahibinden diye ilan vermiştik.
Kendiniz çok uğraşırsınız. Bizim hazır müşterilerimiz var. Mutfak burası mıydı?
Aa, evet ben size göstereyim.
Buyurun. Buyurun.
Kaç oda var?
Bu katta 5 ama biri çok küçük, ardiye olarak kullanıyoruz.
Evet.
Çatıyı da yeni onardık. <clears throat> Ha, bir saniye. Kızımın odası. Fikret.
Gelsene babacığım.
Evi görmek için geldiler de. Müsait misin?
Tabii, buyurun.
Ay öldüm bittim vallahi. Ah.
Her geleni çayla pastayla ağırlarsan tabii yorulursun Hayriye.
Değil mi? Evi satılığa çıkardık, masraf da arttı vallahi.
Ay keyfimden mi yapıyorum canım? Aa, ev satılsın, başka bir şey istemiyorum.
Hepimiz aynı şeyi istiyoruz da gelenler yiyorlar içiyorlar sonra eyvallah. Ev duruyor, mutfak boşaldı. Yalan mı?
Ali Rıza'ya bir şey demiyorum ama artık benim moralim bozulmaya başladı. Biz bu evi zor satarız gibime geliyor. Ay bir satılsın vallahi şu masanın üstüne çıkıp zil takıp oynayacağım, yeminle bak.
Her şeyin hayırlısı anneciğim.
Ay hadi inşallah. Baktım ben, baktım. Alo.
Alo, satılık köşk için aramıştım.
Evet buyurun efendim. Evimi görmek istiyorsunuz. Adresi vereyim.
Yok yok, ben evi zaten gördüm. Evinize talibim hanımefendi.
Ah, evi istiyorlar. Ev gidiyor, hadi gözümüz aydın. Satın alacaksınız yani.
Evet evet, evinizi çok beğendim.
Çok beğendim diyor. Ay evi istiyor. Ali Rıza, pardon, isminiz neydi efendim?
Ayfer, Ayfer Çakır.
Çağır görüşelim.
Ayfer Hanımcığım, buyurun görüşelim o zaman.
Olur. Şey soracaktım. Ödemeyi nasıl istiyorsunuz?
Aa, ödemeyi nasıl istiyorsunuz diye. Parayla. Bir daha, bir dakika, ben size eşimi vereyim.
Yok yok.
Onunla konuşun, o daha iyi bilir. Hadi hayırlı olur inşallah.
Ay Hayriye Hanım lütfen.
Alo, Ayfer Hanım.
Buyurun efendim.
Ayfer Çakır mı?
Sen nereden tanıyorsun?
Estağfurullah. Ödemeyi sormuştunuz da eşim söyledi. Ayfer Hanım.
Burada babacığım. Ayfer Hanım burada.
Aa, Ferhunde.
<laughs> Sizi işlettim anneciğim.
Ayıp, ayıp.
Aman gülelim diye yaptım canım. Her şeyi bu kadar ciddiye almayın.
Ailemiz için çok önemli olan böyle bir meseleden bile kendinize eğlence çıkarıyorsunuz ya. Ne diyeyim ben size? Pes.
Anneciğim?
Sus, kırmayayım kalbini. Dua et, Ali Rıza Bey çok sabırlı bir adam, dua et.
Terbiyesiz.
Ay ev satılıyor diye ne kadar heveslenmiştim densiz. Durduk yerde nasıl sinirlendirdi adamı da.